Bloomberg HT ekranlarından bir kez daha merhaba. Gözde Atasoy ben. Hafta içi her gün saatler 14.45'i gösterdiğinde olduğu gibi İş Dünyası programıyla bugün de karşınızdayız. İki önemli sektörü iki değerli konuğumla değerlendireceğim. Şimdi birazdan inşaat sektörüne yakından bakacağız. Ama önce madencilik diyoruz ve ilk konuğum stüdyoda, hemen sizlere tanıtmak istiyorum. Türkiye Madenciler Derneği Başkanı ve TÜPRAG Genel Müdürü Sayın Mehmet Yılmaz bizlerle birlikte. Mehmet Bey, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz umarım.
Çok çok teşekkür ederim. Şimdi program öncesinde sohbet ettik ama sanki hiç yaşanmamışçasına <laughs> müsaadenizle tekrar madencilik sektörüne dair o 40 yıllık tecrübenizi ve deneyimlerinizi dinlemek ve izleyicilerimize aktarmak isterim.
Evet.
Şimdi süper izin yasası diyoruz. Müsaade ederseniz gelin oradan başlayalım. Çünkü ne tür değişiklikler ve düzenlemeler, nasıl bir dönüşüm söz konusu ve bu değişikliklerle beraber nasıl bir mevzuat değişikliği de paralelinde olmalı, talepler neler?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Öncelikle şunu söyleyeyim. Böylesine bir mevzuatın değişikliğinin çok temel bir sebebi var. Gereklilik anlamında söylüyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde bile Başkan Trump ilk yaptığı işlerden bir tanesi madencilik sektörünün önündeki engellerin ve açılması ve izinlerin hızlandırılması yönünde bir inisiyatif almıştı. Biz eskiden petrol savaşlarını bilirdik ama şu anda maden savaşları yaşıyoruz. Çünkü artık dünyanın geleceğinde yeraltı kaynakları ve madencilik çok önemli bir rol alacak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de geçtiğimiz bu torba kanun ile madencilik sektörünün aslında önünde olan engelleri kaldırmak değil ama prosedürü hızlandırmak anlamında bir dizi kanun değişikliğiyle ivmelendirme yolunu seçti ve bizim için bu çok önemli. Ülkemiz için, ülkemizin dışa bağımlılığının azalması için yer altındaki 3,5 trilyon dolarlık servetimizin daha kolay çıkartılıp memleket, millet menfaatine sunulması için 3 temel alanda dokunuşlar oldu. Bunlardan bir tanesi orman mevzuatı çerçevesinde. Aslında var olan koşullar yine geçerli, sadece hızlandırıcı bazı adımlar atıldı. Yine çevre mevzuatında var olan parametrelerden ödün verilmeksizin prosedürün hızlandırılması, beklemelerin önüne geçilmesi anlamında yine bir önlem paketi açıklandı veya kolaylık paketi açıklandı. Son olarak da bizim maden kanunu çerçevesinde teknik bazı konularda ve devlet hakkıyla ilgili, devletin kazanımlarıyla ilgili noktada bir iki dokunuş oldu. Biz sektör olarak buna olumlu bakıyoruz.
Bazen bazı şeyler yapılırken %100 memnuniyet vermeyebilir ama ortak paydada buluşma anlamında madencilik sektörünün önündeki engelleri kaldırmak ve kolaylaştırmak anlamında çok önemli bir adım oldu. Biz şuna inanıyoruz. Yeraltı servetlerimizi mutlak ekonomimize kazandırmalıyız ama bir şartımız var. Önce insan, sonra çevre, ondan sonra madencilik diyoruz. Hatta madencilik bittikten sonra ki katma değerli madenciliktir burada önemli olan. Bittikten sonra da rehabilite edip doğaya iade etmemiz lazım ki ödünç aldığımız yeri tekrar layıkıyla geri iade etmiş olalım.
Aslında tam buradan devam etmek istiyorum. Çünkü madencilik anlayışında da sadece Türkiye değil, dünya genelinde sanki bir dönüşüm söz konusu.
Evet.
İşte önce insan derken, önce doğa derken, işte sürdürülebilirliğin madencilik sektörüyle nasıl örtüşeceğini konuşmaya başlarken oradaki dönüşümde peki Türkiye nerede?
Evet. Evet.
Türkiye'nin potansiyelini burada nasıl değerlendirirsiniz?
Çok önemli bir noktaya temas ettiniz. Bir, dünyada artık yeşil dönüşümden bahsediyoruz. Yani yeraltı kaynakları, yerüstü kaynakları, bütün bunların harmonize olduğu ve yeşil dönüşüme doğru giden bir yaklaşım var bütün dünyada. Yani enerjide yenilenebilir enerji, diğer açıdan baktığınızda elektrifikasyona giden adımlar makine ekipmanda. Fakat bu şu anlama geliyor, biliyor musunuz? Daha fazla madencilik yapma anlamına geliyor. Çünkü daha fazla nikel, kobalt, kadmiyum ki kritik mineraller diyoruz, nadir toprak elementleri diyoruz. Daha fazla üretmemiz lazım. Bunu da yani yeşil dönüşüme doğru giderken 6 ila 9 kat daha fazla madencilik yapmamız gerekiyor demek. Dünyadaki istatistikler söylüyor bunu bize. Peki ne olursa olsun madencilik yapılmalı mı? Yani her yerde yapılmalı mı? Biz şunu söylüyoruz. Sürdürülebilir bir madencilik felsefesini artık oturtmamız lazım. Bu çerçevede hafta başında biz Türkiye Madenciler Derneği olarak uluslararası konjonktürde sürdürülebilir madencilik ilkelerini iyi uygulayan örnek ülkelerden destek alarak Türkiye'de kendi modelimizi oluşturmak üzere sürdürülebilir madencilik ilkelerini oluşturduk. Yani bundan sonra sektörün oyuncularını birdenbire topyekün değil ama yavaş yavaş bu sürdürülebilir ilkelerde mutabakat sağlayıp onların da burada doğru madencilik algısına katkı koymalarını sağlamak amacıyla bir adım attık. Bu çok önemliydi. Bizim için artık sektörümüzün algısının düzeltilmesi, dolayısıyla bu sektörün memleket menfaatine, millet menfaatine daha yapıcı bir rolde algısıyla ön planda olmasını sağlamak.
Şimdi bu madencilik anlayışındaki dönüşümün ayaklarından bir tanesi de uç ürün imalatı.
Evet.
Burada artık sadece bir maden çıkarmaktan değil, daha bir katma değer potansiyelinden bahsediyor oluyoruz.
Aynen.
Buradaki dönüşümde Türkiye'nin güçlü kasları nedir ve potansiyeli elbette.
Şimdi o kadar büyük bir yeraltı servetimiz var ki biz bunun tamamını şu anda harekete geçiriyor olsak dış ticaret açığımızın yaklaşık 60 milyar dolarlık kısmını kompense edebileceğiz. Belki artıya geçeceğiz. Yani belki dediğim 30-35 milyar dolar artıya geçirebilecek bir potansiyelimiz var. O kadar büyük bir potansiyel. Peki her komoditede, her yeraltı mineralinde, kaynağında bizim tam çevrimimiz, tam zincirimiz var mı? Bazılarında var çünkü Türkiye'de 90, dünyada var olan 90 çeşit mineralin 70 çeşidini biz Türkiye'de buluyoruz ve üretebiliyoruz. Bunlardan bir tanesi altın. Ben bir örnek vermek isterim. Biz dünyada yeraltı serveti, altın serveti olarak büyük bir servetin üstünde oturuyoruz. Bugünkü rakamı yaklaşık 450-500 milyar dolar yer altında bekliyor. Peki bunu üretirsek işleteceğimiz madenlerimiz var mı? Cevap var. Peki buradan ürettiğimizi rafine edeceğimiz rafinerilerimiz var mı? Full kapasite yeterli rafinerilerimiz var. Ürettiğimiz altını Merkez Bankamız satın alıyor TL ödeyerek. O altın Türkiye pazarında, bakın merkez bankalarına gidiyor ama Merkez Bankamız da piyasanın ihtiyacını karşılamak üzere kuyumcuya gönderiyor. Dolayısıyla tüm katma değer zincirinin tamamını tamamlamış oluyoruz. Çok güzel bir örnek olduğu için söylüyorum. Biz bunu, büyük bor kaynaklarımız var biliyorsunuz, dünya rezervlerinin %70'ine yakını bizde, borda yapabiliriz. Nadir toprak elementlerinde inanılmaz iyi bir gidişattayız. Çin'deki 900 milyon tonluk rezervden sonra gelen ikinci rezerv Eskişehir Beylikova'da 600 milyon ton civarında. Dolayısıyla bu katma değer zincirini tamamlayarak yapacağımız madencilik Türkiye'nin geleceğinde lokomotif sektör olacaktır. Bakın Amerika, Kanada, Avustralya, Çin, Rusya artık hepsi bu lokomotif sektörü kullanarak bugüne gelmiştir. Bundan sonra da bunun devamını getirmek üzere dünyanın her tarafına bakmaktalar. Onu öyle söyleyebiliriz.
Peki sonuna geliyoruz artık yavaş yavaş ama son olarak ben kritik mineralleri de sormak isterim. Şimdi artık öyle bir noktadayız ki uluslararası ilişkilerde bile stratejik bir enstrüman desek yanlış olmaz sanırım, değil mi?
Kesinlikle öyle. Başta biraz dokundum o konuya. Size şunu söyleyeyim. Biz eskiden hep petrol savaşları bilirdik. Demin de söyledim. Artık maden savaşları var. Bakın Rusya-Ukrayna krizi sırasında Rusya'nın işgal ettiği alanların Tamamı Donetsk bölgesi Ukrayna'nın yeraltı kaynaklarının %40'lık kısmına tekabül ediyor. Bu arada hani tabiri caizse Rusya orayı alınca Amerika ben ne yapabilirim şeyiyle o bir meşhur anlaşma yapıldı Ukrayna'yla. Bunların daha öncesinde ise Çin nadir toprak elementleri ve kritik minerallerdeki üretimlerini yurt dışına satmama kararı alınca Avrupa'da ciddi bir ham madde ya da Amerika tarafında ciddi bir ham madde sıkıntısı baş gösterdi. Yani elektrikli araçlarında, bataryalarda ham madde sıkıntısıyla karşı karşıya kalmaya başladı. Onun için biz diyoruz ki biz yeşil dönüşümde doğru adımlar atmalıyız. Türkiye'nin Cumhuriyet'in ilk kurulduğu yıllarda %20 mertebesinde olan madenciliğin gayri safi milli hasıla içindeki payı %20 mertebesinde. Bugün %1'lerdeyiz. Bunu dünya ortalaması olan 7, 8, 10'lara çıkartmamız lazım. Çünkü tekrar ediyorum, önce insan, sonra çevre, sonra madencilik dersek şöyle bir ikilemin içinde kalmayız. Orman mı, maden mi? Çevre mi, sanayi mi? Bu son derece kötü bir ikilem. Bize hepsi lazım. Hepsiyle birlikte geleceğimizi birlikte şekillendirme yolunda madenciliği kullanabiliriz.
Sayın Mehmet Yılmaz, çok teşekkür ederim katıldığınız ve aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kısacık bir ara veriyoruz şimdi, ardından İş Dünyası devam edecek. İş Dünyası kaldığı yerden devam ediyor. Programımızın bu ikinci bölümünde inşaat sektörüne detaylı bir şekilde bakacağız. Yine stüdyoda değerli bir konuğum var. Keten Grup Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ferhat Keten İş Dünyası'nın ikinci bölümünde bizlerle birlikte. Ferhat Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk.
İyi misiniz öncelikle?
İyi, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok çok teşekkür ederim. Şimdi madencilik sektörü dedik biraz önce. Şimdi de inşaat sektörü. TÜİK'in açıkladığı veriler vardı. Gelin müsaade ederseniz oradan başlayalım. En fazla konut satışı Ağustos'ta gerçekleşti bu yıl ve işte bir önceki yılın aynı ayına göre de %6,8'lik bir artış söz konusu. İlk olarak gelin bu satışlardaki ivmeyi nasıl değerlendiriyorsunuz, oradan başlayalım.
Bu rakamlar tabii bizde tam senkronize değil. Yani işlemin gerçekleştiği tarihle fiili resmi olarak kayıtlara girmesi arasında ciddi bir zaman dilimi var. Dolayısıyla Ağustos rakamı gibi değerlendirmemek lazım. Bir önceki yıl oldukça sert bir frene basış olduğu için bu değişim sağlıklı buluyorum. Uzun vadede henüz piyasa olması gereken derinliğe kavuşmadı hala.
Peki şimdi programdan önce de sohbet etme imkanımız oldu sizinle. Şimdi kentsel dönüşümden kaynaklanan bir canlılık da söz konusu ama oradaki arz talep dengesi nasıl şekilleniyor sizden dinleyelim mi?
Ciddi bir talep var tabii. Ancak bunu finanse edecek enstrümanlar henüz yok. Yani özellikle konut kredisi tarafında büyük bir eksik var. Hem oranlar yüksek hem de verilen miktar çok düşük. Dolayısıyla orada bir hareketlenme olduğu andan itibaren ciddi bir fiyat rallisi olacaktır. Yani talep 2-3 yıldır bekleyen büyük bir talep var. Özellikle deprem sonrası herkes tedirgin. Daha hızlı bir yer değiştirme yapmak istiyor. Hızlı bir satış grafiği göreceğiz. Oranların düşmesiyle, enflasyonun ve faiz oranlarının düşmesiyle beraber.
2026 öngörüleri bu yönde yani.
Umuyorum. <laughs>
<laughs> Şimdi biraz siz satışlardan bahsetmişken satış kısmına da girelim.
Evet.
Daha doğrusu fiyat tarafına değinelim. Satışlarda artış var demişken siz. Yine rakamlara bakacak olursak aylık %2,53, yıllık %31,42'lik bir artış kaydedildi o tarafta. Şimdi çok il il onlardan bahsetmeyeceğim ama bir yandan da Merkez Bankası da işte faiz indirimine başladı. Hepsini göz önüne aldığımızda işte satıştaki artışlarla birlikte fiyatlara yönelik önümüzdeki dönemle ilgili beklentilerinizi duymak isterim.
Yani Türkiye şu anda bence gayrimenkul tarafında nispeten pahalı bir ülke. Yani ve bu fiyat artışı da belli bir oranda devam ediyor. Çünkü maliyetlerimiz çok hızlı artıyor. Özellikle işçilik tarafındaki maliyetler diğer malzeme tarafından daha hızlı artıyor. Dolayısıyla orada aslında makas kapanıyor ama bir yandan da dünyayla kıyasladığınızda bizim gayrimenkul değerlerimiz verdiğimiz kalite ve şehircilik standardına göre oldukça yüksek.
Peki şimdi yerli yatırımcıların yurt dışı gayrimenkullerine ilgisi ne durumda diye soracağım. Sonrasında da işte yabancıların Türkiye'deki gayrimenkullere elbette ki.
Yani size somut iki tane örnek vereyim. Roma merkezde çalışan bir otelin satış değeriyle işte İstanbul merkezde çalışan bir otelin satış değeri ve cirolarını kıyasladığınızda neredeyse 4 katı İstanbul'da bir otelin fiyatı getirisiyle vesairesiyle oranladığınızda bu biraz böyle bir anlamlı olmaktan uzakta. Yani Türkiye'de piyasanın karışıklığından endişe duyduğu için insanlar gayrimenkulü bir güvenli liman gibi görüp parasının erimemesi için bir yere bağlamak endişesiyle yatırım yapıyor.
Hı hı.
Bu biraz böyle bir Ekonominin matematiğinden uzak yatırımlar haline dönüşmeye başladı. Bir vadede bu kendi dengesini tekrar yakalayacaktır.
Peki Ferhat Bey, şimdi bir de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu hafta bazı açıklamaları oldu. Özellikle dar gelirli vatandaşlarımızın konut sahibi olmasına yönelik kapsamlı hazırlığımız var dedi Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bu işi süratlendirme ve ülke geneline yayma talimatı da verdim diye de ekledi.
Evet.
Şimdi bu yeni sosyal konut projesi sektörde nasıl bir canlılık yaratır ve elbette ki fiyatlara da etkisi ne olur diye sormak isterim size.
Özellikle konut tarafındaki ana oyuncular devlet görünse bile yine arka planda özel sektör yatırımcısı. Dolayısıyla oradaki hedef de hep orta üzeri B artı segmenti. Yani inşaat maliyetiyle satış rakamının dengelendiği nokta, fizibilitesinin olduğu nokta orası. Daha alt segmentler için devletin sübvansiyon politikası olması lazım. Bir bunu ilave imar vererek yatırımcıya belli bir segmentte müşteriye satmaya, sosyal konut yapma zorunluluğu getirebilir. Yurt dışında Avrupa'daki örneklerde çok sayıda bu var. Yani büyük bir projenin %20'sini, 25'ini sosyal konut olarak yapıp bunu o segmentte tahsis ediyor ve satıyor olması lazım. Oranın da spekülatif bir yatırıma dönüşmemesi için önlem alıyor olması lazım. Bence ana politika bu yönde olması sağlıklı olacaktır.
Peki şimdi kentsel dönüşüme de birazcık bir parantez açalım. İstanbul dışında nasıl ilerliyor?
Bütün Türkiye'de bir hareket var. Özellikle Maraş depremi burada tetikleyici oldu. Yani insanlar bu ölçekte bir yıkımı beklemiyorlardı. Dolayısıyla son 2 senede oldukça hızlandı. Tabii bu ekonomik imkanlarla çok paralel yürüyor. İstanbul'la Anadolu arasında ciddi rakam farkları vardı. Bu makas giderek kapanıyor. Satış değerleri ve maliyet açısından oldukça kapanıyor. Dolayısıyla oradaki profilin satın alma imkanlarıyla paralel yürüyor aslında.
Peki hızlandırmak için o zaman neler yapılabilir diye sorabilir miyim? Hem İstanbul'da hem dışında elbette.
Yani bir bürokrasiyi gevşetmekten kastım aslında şu, katma değeri olmayan bürokratik kademeleri azaltmak lazım. Çok basit bir örnek vereyim. İstanbul'da çok büyük sit alanları var, kentsel sit alanları var. Bunların önemli bir kısmında az sayıda eski eser var ama alan çok geniş. Dolayısıyla orada sadece proje onaylatıp ruhsat almanız 15 ila 18 ay sürüyor.
Sit alanlarında bir takım haklardan yararlanmasına izin verilmiyor. Mesela çift eğimli çatı ve bağımsız bölüm yapılmasına izin verilmiyor. Kat yükseklikleri 2.50-2.55'lere kadar düşüyor. Yani orada normal olması gereken 2.93 metre civarında temiz kat yüksekliklerinin yapılmasına izin verilmiyor. Eğer binanız yasalsa ve yeni imar planında eksik kat veriyorsa müktesap hak kullanmanıza izin verilmiyor. Bu tür kısıtlayıcı, zaten yani ilave metrekare rant getirmeyen kısıtlayıcı kararlardan vazgeçilmesi lazım. Bir. İkincisi, özellikle yerel yönetimlerdeki bürokratik süreçler hem riskler yaratıyor, hem maliyeti arttırıyor, hem de en son yapılan düzenlemelerle, yapılan harç ilaveleriyle %3-4 civarında olan harç maliyetleri total inşaat maliyetinin %12'sine kadar yükseldi. Bu korkunç, yani deprem riski taşıyan bir şehirde yenilenme açısından korkunç yüksek rakamlar. Deprem riskiyle belediyenin bakışı arasında bir uçurum var. Bu uçurumun vatandaş lehine toparlanıyor olması lazım.
Peki şimdi sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Ben inşaat sektöründe yeni yatırımlarda finansmana erişime dair fikirlerinizi almak isterim. Bunun paralelinde de elbette sizin grup özelinde yeni yatırımlarınız var mıdır?
Tabii. Özellikle geçen sene Temmuz ayında yeni bir düzenleme geldi. PGYF, yani Proje Gayrimenkul Yatırım Fonları. Bunlar spekülatif yatırım kapsamında, yani teknik ismi olan o kapsamda yatırım yapılmasına gayrimenkul yatırım fonlarının izin veren bir düzenleme oldu. Özellikle %50 ve üzeri konut içeriyorsa proje. Yeni yeni hayata geçmeye başlıyor. Daha çok emekleme safhasında. Ancak bu sektörü finansal anlamda çok besleyecek bir enstrüman. Dolayısıyla çok olumlu bir mevzuat değişikliği olarak görüyorum. Bizim tarafta daha kontrollü bir yatırım programımız var açıkçası. Hem otelcilik tarafında bir yatırımımız var. Bir eski eser restorasyonu, yine tarihi yarımada'da 3 avlulu çok güzel bir hanı restore ediyoruz. Üniversite ve Anıtlar Kurulu kontrolünde. Onun dışında konut tarafında yatırımlarımız devam ediyor. Ama temkinli ve nakit akışını riske atmayacak şekilde yatırım yapmaya özen gösteriyoruz.
Sayın Ferhat Keten, çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Renk kattınız ve noktalıyoruz bugünlük de iş dünyasını. Yarın saatler 14.45'i gösterdiğinde Bloomberg HT ekranlarında yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.